iki bin yirmi altı RAV dört teknoloji tarafında da önemli bir dönüşüm geçiriyor. Toyota bu modelde ilk kez Arene isimli yeni yazılım platformunu devreye aldı. Bu platform aracın elektronik altyapısını daha esnek ve güncellenebilir hale getiriyor. Yani bir anlamda bu araç artık dijital olarak da büyüyebilen bir yapıya sahip. Apple CarPlay ve Android Auto kablosuz olarak destekleniyor. Üstelik çift Bluetooth bağlantısı sayesinde iki telefon aynı anda bağlanabiliyor. Yeni ekran arayüzü hem Apple sisteminde hem Toyota'nın kendi sisteminde her zaman sabit kalan bir ana ekran butonuna sahip. Bu da kullanım kolaylığı açısından büyük bir artı. Sesli komut sistemi önceki nesillere göre çok daha hızlı ve doğal tepkiler veriyor. Navigasyon, müzik seçimi ya da telefon araması gibi işlemler artık sadece birkaç kelimeyle halledilebiliyor. Ayrıca dijital klima kontrolleri ekranın alt kısmına entegre edilmiş ve fiziksel tuş ihtiyacını ortadan kaldırmış. Üst paketlerde head-up display sistemiyle hız bilgisi, yönlendirme ve güvenlik uyarıları doğrudan ön cama yansıtılıyor. Ses sistemi tarafında da oldukça iddialı. Standart sistem altı hoparlörlü gelirken X S G ve Limited gibi donanımlarda dokuz hoparlörlü J B L Premium ses sistemi bulunuyor. Kısacası iki bin yirmi altı RAV dört artık sadece konforlu değil, aynı zamanda teknolojik olarak da çağın gereklerini fazlasıyla karşılıyor. Bu videonun uzun versiyonunu izlemek için yukarıda çıkan kartlara tıklayarak erişebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.